Hercai sezon finalini geçtiğimiz haftalarda yaptı. Yapımın iki sevilen oyuncusu Oya Unustası ve Tansu Taşanlar'la rüya gibi geçen bu sezonu konuştuk. Biri Aslan Bey Konağı'nın inatçı gelini Gönül, diğeri Şadoğulları'nın uslanmaz aşığı Azat. Rollerinin hakkını sonuna kadar veren oyuncularımıza ilk sorumuz Hercai'nin yakaladığı büyük başarı.
Yoğun ilgi için çok teşekkür ederiz. Yani biz aslında hikayenin gidişatını, insanların kendiyle empati kurabileceğini ve yoğun bir ilgi duyabileceklerini az çok tahmin ediyorduk. Ama beklemediğimiz gerçekten çok yoğun bir ilgi oldu. Herkese çok teşekkür ederiz.
Çok mutluyuz. Ee, bu kadar emek vererek, kalbimizden koparak yaptığımız işin seyircide böyle karşılık bulmasını e, çok mutlu olarak izliyoruz biz de.
Beni konağa sokacaksın dedin, herkesi karşıma aldım. Bana dokunmayacaksın dedin, sevdamı karşıma aldım.
Evlendik. Bir gece yanımda uyumadın. Bana elini bile sürmedin. Hiçbir şey olmayacak. Senin karşında o kırılgan kız yok artık.
Bütün yaşattıklarına rağmen hala onu sevdiği için.
Güzel bir sezonun ardından akılda kalan detaylar mutlaka vardır.
Zorlu bir sezon geçti. Hava şartları, e, soğuğu çok soğuk, sıcağı çok sıcak buranın.
Evet.
Unutamadığımız anı çok var. Yani gerçekten her günü ayrı bir zorluk ve ayrı bir keyifle geçti. Ama böyle anlat deyince hani mesela spesifik bir olay var mı?
Yani sadece e, şunu söyleyebilirim. Evimizden uzakta öyle bir ekip olduk ki gerçekten burası bizim evimiz haline geldi. Zorluk olarak evet, iklimden bahsedebiliriz. Bir de böcekleri söyleyebiliriz belki. <laughs>
Çok fazla, evet. Yani uçan hamam böceği diye bir şey var burada. Onların mevsimi bitiyormuş. Şimdi çekirgeler başlıyor.
Evet, çekirgeler başlıyor.
Evet, şimdi çekirgeler başlıyor. Bakalım alışacağız herhalde. Ya burada bir parantezle söyleyince hatırladık. Ailemizden uzakta derken ekibimiz. Gerçekten yani her biri sağ olsun. Yani burada en büyük alkışı hak eden bence ekibimiz, ailesinden, çocuğundan, eşinden ayrı. Burada gece gündüz çalıştılar ve bence en büyük zorluğu da onlar çekti. Onlara çok teşekkür ederiz.
Gönül, Hercai'nin yüzü gülmeyen karakterlerinden. Aşkla bir türlü kazanamayan gözü yaşlı genç kadının bu noktaya gelişini bir de Oya Unustası'na soralım.
Ailenin geçmişten gelen yaşadığı, iki ailenin yaşadığı bir düşmanlık var. Ama Gönül zaten çocukluktan beri Miran'a aşık. O yüzden Gönül'ün dünden razı olduğu ve çok mutlu olduğu bir şey bu evlilik. Tabii e, yaşadığı bu sevginin karşılığını bulamayınca büyük hayal kırıklığı yaşıyor ve bununla savaşıyor. Savaştıkça dönüşüyor. Böyle bir dönüşüm içerisinde Gönül.
Biz seninle karı kocayız. Daha ne kadar kaçacaksın benden?
Benim kimseden kaçtığım falan yok. Tamam mı? Anla artık. Ben seni sevmiyorum. Sana aşık değilim. Anla.
Özellikle son bölümlerdeki sahnelerde herkesin aklından Gönül ve Azat'ın birbirine ne kadar yakıştığı geçmiştir. Merak ediyoruz, bu iki yaralı kalp acaba yeni sezonda bir yakınlaşma içine girerler mi?
Ya zaman ne gösterir bilinmez ama şu an var olan hikayede nereye gidecek, ne olacak
Hiçbirimiz bilmiyoruz. <laughs>
bilmediğimiz gibi hani hayatta da öyle ya, yarın neyle karşılaşacağımızı, kime aşık olacağımızı zaten bilmiyoruz. Dizi de aslında böyle biraz hayat gibi. Olur mu? Olur.
Evet. <laughs>
Miran bana elini bile sürmedi. Önce intikam, sonra bir olmak dediler. Bekledim. Hep bekledim.
Beklemeseydim. Niye vazgeçmedin beklemekten?
Sen vazgeçebiliyor musun Reyhan'dan? Sen de benim gibisin işte. Aslında beni en iyi sen anlarsın.
Gelelim başarılı oyuncuların sezon boyunca en çok zorlandıkları sahnelere.
Zorlayan diyemem ama oynarken çok keyif aldığım sahnelerden bir tanesi Gönül'ün boğazına bıçak dayayıp isyan ettiği sahneydi gerçekten. Benim yüreğim parçalandı, Gönül'ün de yüreği parçalandı gerçekten.
Sana yalvardım. Ama hiç sesimi duymadın. Şu dünyada bir sürü kadın için nefes almak gibi bir kocası olması. Ama ben o duyguyu hiç tatmadım. Bir kerecik elimi bile tutmadın.
Bakalım Tansu Taşanlar sezon boyunca en çok hangi sahneden etkilenmiş?
Ben Azat için okurken senaryoyu şeyde çok ağladım. Amcasıyla olan sahnede en son durdurmayacaksın değil mi amca diye okurken böyle ya Azat'a çok üzüldüm. Ben zaten Azat'ı ya belki yanlış bir şey oyuncu olarak karakteri bu kadar içselleştirmek ve onun için bu kadar üzülmek, onun için bu kadar sevinmek belki doğru bir şey değil ama gerçekten orayı okurken böyle birden ağlamaya başladım. Hemen Serhat abi aradım. Abi okudun mu sahneyi falan filan. Ya hem çekerken hem izlerken hem okurken benim için çok üzücü bir sahne oldu.
Reyhan'a söz verdim.
Elim bile sürmeyeceğim ben ona.
Sen bu kadar severken rahatsız oldun ha? Elini sürmeyeceğim. Ya, yanında olacak, dokunmayacağım mı diyorsun?
Dokunmayacağım amca.
İzlerken onlara kızsak da aslında hem Gönül'ün hem de Azat'ın hikayesi insanın içini yakacak cinsten.
E, sevdaları karşılık bulamadığı için aslında ortak bir noktada buluşuyorlar ikisi de.
Her karakter, yani enteresan bir şey var. Dizide her karakterin kendi bir açmazı, kendi bir çıkmazı var. Yani hiç kimse isteyerek kötülük ya da isteyerek iyilik yapmıyor. Kendi yararına bir şey yapmaya çalışıyor. Çünkü kendi inandığı bir doğru var. Bunun sonucu başkaları için kötü olabiliyor. Güzel olan tarafı bu. Hiç kimseye saf kötü diyemiyorsunuz. Hepsinin bir yarası var.
Söyleyeceklerini elli kere dinledim. Ama sen aynı şeyi elli kere de yaşasan akıllanmayacaksın.
Sen bu konağın ağası değil misin? Nasıl dağıttıysan öyle toparla. Nasuha!
Ben nikahlı karısı daha elini bile tutamamışken sen intikam intikam deyip elin kızını kocamın koynuna soktun.
Senin için herkesi karşıma aldım ben. Arkanda bir kağıt parçası bırakıp gidecek kadar mı değersiz gördün beni?
Kamera arkalarını izledikçe Hercai ekibinin çekimlerdeki uyumlarını görüyor, çalışmalarını büyük bir keyifle gerçekleştirdiklerine şahit oluyoruz.
Herkesi çok seviyoruz. Evet, aslında birbirinden ayıramayız.
Evet ya, ya öyle bir şey var. Hani şimdi burada e, tabii ki düşman aileler var, birbirini sevmeyen insanları oynuyoruz ama ekipte çok güzel bir şey var. Yani hep bir aradayız ve hep çok eğleniyoruz.
You gotta move your feet. Come on, let's take this downtown. Wake me up to the soul sound. Hit me with a little supremes and give in to temptation.
When I get old, I remember.
Hercai hayranları ekran başına bu sezonun en ses getirenlerinden biri olarak rekor üstüne rekor kıran yapımın kamera arkalarından derlediğimiz ilgi çekici anlar sizlerle olacak.
It's a beautiful day. Oh, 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 and I'm gonna be just fine, yeah.
Dizinin etki yaratan heyecanlı sahnelerinden birine uzanıyoruz. Mira'nın evlendikleri gecenin sabahında Reyyan'ı kulübede bir başına bıraktığı ana gidiyoruz. Mira'nın gerçek yüzü ortaya çıkar ve dünyası başına yıkılan genç kız kendini yakmaya karar verir.
Let's light it up, let's light it up until our hearts catch fire. Then show the world a burning light that never shines so bright.
Yardım edin.
Hazır.
Hadi.
Hadi. İki, bir, buyurun. Çek, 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 çek. Çek, çek, çek. Çıkart resimden. Çıkart resimden. Hemen bir daha, bir daha.
We'll find a way, we'll find a way to keep the cold night from breaking in over the walls into the wild side. The hunger satisfied.
Reyyan karakteriyle çok sevilen Ebru Şahin, yangın ve bağlantılı sahneleri için büyük bir efor sarf etti. Pek çok yapımda yapılanın aksine bu sahnede bilgisayar efekti kullanılmadı. Sahne için inşa edilen kulübe gerçekten yakıldı. Alevlerin içinde kalan genç oyuncu Ebru Şahin bu sahnede oldukça zor anlar yaşadı.
Gerçekten beni çok etkileyen bir sahneydi. Yani biraz e, iş kazalarımız da oldu zaten sahnede. Duygusal dışı fiziksel olarak da bir acı çektiğim durumlar oldu.
Oldukça başarılı bir şekilde çekilen sahne Ebru Şahin açısından duygusal anlamda da yıpratıcıydı.
Çünkü Reyyan'ın yaşadığı, ya o içselleştirme dediğimiz şey, yaşadığı durum çok ağır geldi bana yani. Onu gerçekten çok hissettim ve çok üzüldüm ve sahne bittikten sonra da duramadım yani. Bu yüzden e, çok ağır şeyler yaşıyor, çok acı şeyler yaşıyor. E, ve bunu yaşayan bir sürü insan olduğunu düşündükçe o da çok beni üzdü diyeyim, çok fazla duygusallaşmama sebep oldu.
Kendini alıyorsun. Evet. Köprü. Yürümez dedi. Sana bir şey söyleyeyim, Akın'ın yaşatmayacak.
Ateşlerin içinde kalan Ebru Şahin sonraki günlerde Akın Akınözü'yle soğuk sularda buluyor kendini.
When I get old and a million worries unfold, I will take this walk and do absolutely nothing, breathing in the love and life. Oh.
Yapımda en ağır yük başrol oyuncuları Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nde. Gece gündüz soğuk sıcak demeden çalışan ikilinin işi oldukça zor.
Ebru, tam görüyoruz o kötü bakışların, her şeyin, oyunun burada bayağı yüksek olsun. üç, iki, bir, oyun.
Sen ne istiyorsun benden? Ha? Ölmeme bile izin vermedin.
Bırak beni. Bırak.
Su eksi beş derece. Ebru Şahin ve Akın Akınözü dakikalar boyunca ıslak kıyafetlerle sahne tekrarı alıyorlar.
Yani daha hani panik olman lazım.
Tamam.
Sonuncu okey de o panikte yani ilk çıktı, bir de çıkarken sen de şimdi bir öksürük bir şey olsun, çok sağlam çık.
Tamam. Ha, tamam.
İki, bir, kamera, Akın. Dayan, dayan, dayan. Kurtulduk. Ah, Reyhan, Reyhan.
En iyisi olana kadar devam. Ekranda gözüktüğü gibi değil, öyle değil mi? Ne diyelim, kolay gelsin.
Oyun. Reyhan.
Hercai dizisi sezon boyunca Miran'ın Reyyan'a yaptığı sürprizlerle şaşırtmaya devam etti. Göğe kurulan salıncak izleyiciyi epey heyecanlandırmıştı. Salıncağın ardından bir başka Miran Aslan Bey romantizmi.
Well, the sun shines brightly on my knees, moving slowly through the trees up to a place where I can feel, feel the world as I painted.
Ebru Şahin'in oyunculuk performansına diyecek yok. Güzel Yıldız sahne için hamur açarken aslında mutfakta da becerikli olduğunu gözler önüne seriyor.
Keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Yes, my little baby girl is in need. Am I coming out of left?
Bu bir gözleme anonsudur. <laughs> Ne? Ne? Şimdi babyler. Hop. Falan. <laughs> Bu neydi ya?
Minik oyuncu Ebrar Demirbilek her zamanki gibi sette döktürüyor. Oyunculuğuyla hayran bırakan Ebrar, tatlı halleriyle de ilgi topluyor.
Kiss me out of the bearded barley
Nightly beside the green, green grass.
Buraya geliyorsun. Buradan göreceksin. Tamam mı aşkım? Bak buradayız ya. Böyle göreceğiz. Sonra hemen şeye bak, hamuşa bak. Falan oraya bak. Allah çok mutlu ol. İndir artık elini ama mutlu ol.
Haftaya Hercai dizisine özel kamera arkası görüntülerimiz kaldığı yerden devam edecek. Sakın kaçırmayın.
It's a beautiful day. Oh, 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 and I'm gonna be just fine, yeah.